Herkese merhaba arkadaşlar. İdeal ikinci cilt dördüncü bölüm oynayacağız. Duygular yükseliyor. Oyunlardaki rolünü bulabilecek misin? Bakalım bu bölümde bizi neler bekleyecek. Oyun açılırken kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın lütfen. Sette kaos yaşanırken neler olup bittiğinin farkına varıyorsun. Çekim ekibinin sakin, serin kanlı bakışlarından gerçeklik ile sahnelenen drama arasındaki çizginin ne kadar ince olduğunu anlıyorsun. Sırf göremediğiniz isimsiz hayranları eğlendirmek için bıçağın üzerinde yürüyorsunuz. Seni seviyorum ben. Çok uzun zamandır aradığın kız benim. Yapımcılara dönüyorsun. Neden arabayı çekiyorlar? Kırılan cam sesi anında dönmeni sağlıyor. Bana böyle davranamazsın. Daphne'nin bardağın parçaları taş zeminde uçuşuyor. O öfkeyle masanın kenarını tutup ters çevirmeye çalışırken hepiniz orada şok içinde duruyorsunuz. Bana böyle davranamazsın. Yeter, kes şunu. Ben aniden ayağa kalkıyor, öne doğru eğiliyor ve iki avucunu da masaya koyuyor. Evan'ın çekimi durdur. Liza'ya dönüyor. Konuşmamız lazım. Yapımcı başını sallıyor ve Evan'a bir işaret veriyor. Bunu hallet, yeşil odada buluşuruz. Beni alıp götürüyor. İnanamıyorum sen. Hepiniz sürünüz. Büyüleyici. Bir şey söylemek üzeresin ama kapı açılıyor ve sunucu sert görünüşlü bir adamla terasa giriyor. Tamam çocuklar, sakin bir şekilde odalarınıza giderseniz çok memnun olurum. Size eşlik edeceğiz. Başını sallayan sert adama bakıyor. Bu bizim güvenlik şefimiz Ken. Seni ve Daphne'yi odana götürecek. Daphne yüzünü buruşturarak donuyor. Eşlik edenlere el sallayarak kapıya doğru ilerliyor. Bana dokunma. Bakışlarını sunucudan yapımcıya çeviriyorsun. Bana kim eşlik edecek? E, sunucu ile daha iyi olur bence. Akşamı nasıl geçiyor? Sunucu sana hızlı bir bakış atıyor. Görünüşe göre seninkinden daha iyi. Sen de villada mı kalıyorsun? Hayır. Ayrıntılara girmiyor. Kulak misafiri olduğum bir konuşmayı ona sormak istiyorum. Bunu nasıl yapmalıyım? Hiç sunucu rolünden vazgeçmeyi düşündün mü? Durup şaşkınlık ve öfke karışımı bir ifadeyle sana bakıyor. Peki neden bunu sormaya karar verdin? Gözlerini yuvarlıyorsun. Senin hakkında fikir edinmek için uzun zamandır bu şovu izliyorum. Hayatta çok popüler olmadığını biliyorum ama sette seninle biraz zaman geçirdikten sonra çok şey öğrenebilirsin. Bir şey duydum. O itiraz etmeden ellerini kaldırıyorsun. Kazara Daphne'yi saçını ve makyajını yaptırmaya götürdüğümde. Sesin üzgün geliyordu. Bir erkekten bahsediyordun. Kulak misafiri olmak kabalıktır. Yemin ederim tamamen kazara oldu. Ama artık bunu bildiğime göre...
Bir ilişkin mi var diyelim. Ne? Kiminle? Bilmiyorum, şovdan biriyle mi? Evan'la mı? Sunucu başını geriye atıyor ve tamamen alışılmadık bir şekilde kıkırdamaya başlıyor. Evan'la, aman tanrım, bu bir şey. Garip bir şekilde etrafına bakıyorsun. Bunun nesi komik pek anlamıyorum. Erkeklerden hoşlanmıyor musun? Bu ilginç diyelim. İlginç mi? Evet, yani şey yani birine. Her halükarda bu olanları açıklamıyor. İçini çekiyor. Sözleşmeyi feshetmek istiyorum. Bu sezonda olmamam gerekiyordu ama Evan'ın kalmama ihtiyacı vardı. Gerçekten mi? Sözleşmeyi feshetmek büyük bir ad- adımdır. Bu yüzden mi Evan buna karşı? Ona nedenini kendin sor. Elini uzak köşedeki merdivene doğru işaret ediyor. Buradan kaybolmazsın değil mi? Sen cevap veremeden arkasını dönüyor ve hızla uzaklaşıyor. Topuklarının sesi koridorda yankılanıyor. Odanın onun tarafındaki kapı kapalı. Michelle, adını sessizce söylüyorsun ama cevap vermiyor. Konuşmak istersen buradayım. Bir sandalye çekiyorsun. Uyandığında hazır olacaksın. Çok geçmeden göz kapakların ağırlaşıyor ve uykuya dalıyorsun. Sandalyeye aynı kıyafetlerle uzanıp uykuya daldın. Kapı çalmaya devam ediyor. Birisi kapının dışında bekliyor. Şimdi bana bir saniye verin. Tökezleyerek kapıya doğru ilerliyorsun. Yatak odasının kapısının açık olduğunu ve kendisinin hiçbir yerde olmadığını fark ediyorsun. Kolu çekerek dışarı bakıyorsun. Evet. Tanrı'ya şükür güvenliği çağırmak üzereydi. Bu gereksiz olurdu. Herkesin eleme odasında toplanmasını istiyoruz. Zaten giyinmişsin. Bu iyi. Hadi gidelim. Bir dakika, bu kadar erken mi? Neden? Asistan endişeyle saatine bakıyor. Dün gece bir eleme töreni olması gerekiyordu ama olmadı. Bu yüzden kaydı şimdi bitirmemiz gerekiyor. Zaten aşağıda sadece seni bekliyoruz. Duyduğun şey seni kötü hissettirdi. Neden seni uyandırmadı? Pekala, üstümü değiştirebilir miyim? Hayır, herkes dünkü gibi görünmeli. Bunu nasıl yaptığını bilmiyorum ama harika görünüyorsun. Asistan da yani. <laughs> Biraz değişik geldi. Koridora çıkmanı işaret ediyor. Beni takip et. <clears throat> Tam zamanında. Asistana dönüyor. Herkesin alt katta toplayın dediğimde katılımcıların sadece bir kısmını getirip geri kalanını daha sonra almayı kastetmedim. Bahanelere ayıracak vaktim yok. Yerine dön.
Kaya tırmanışı hakkında sohbet etmek çok güzeldi. Kendimi daha iyi hissettim ve aramızda bir bağ oluştuğunu hissettim. Bunun için teşekkür ederim. Onun elinden bir kalp parçasını kabul ediyorsun. Bu yönünü ortaya çıkarabildiğime sevindim. Sana daha fazlasını göstermek için sabırsızlanıyorum. Benden sözler geliyor arkadaşlar. Imani ve Ken kalp parçalarını alıyor ve ardından Jewel. Ben kalbin son parçasını eline alıyor ve gözle görülür bir şekilde kararıyor. Çok üzgünüm ama biriniz katılımınızı imkansız hale getirdi. Kararlı bir şekilde Daphne'ye dönüyor. Yemekteki davranışın gözlerimi açtı. Büyük hedefleri olan, kendine güvenen bir kız gibi görünüyordun. Ama baskı altında tamamen farklı birine dönüştün. Ne yapıyor? Eve gitmek istiyorum. Bu kadar erken gitmek. Keşke Daphne gitseydi. Neden? Ne diyeceğimi bilemiyorum. Şok oldum. Sunucun, sunucu onun elini okşuyor. Hiçbir şey söylemene gerek yok. Sanırım ne istediğini bize açıkça belirtti. Senin yüzünden gitmedi. Kendi isteğiyle gitti. Bana söz ver. Tekrar buluşacağımıza. Ücretli bir seçim size farklı koşullarda yardımcı olabilir. Bir şey yazıyor. İşte numaramı al. Çantanı alıp bir parça kağıt ve kalem bulmak için karıştırıyorsun. Sana yazacaktım ama telefonu vermiyorlar.
Bir şey mi söyledin? Evet, nasıl hissettiğini sordum ama zaten belli. Boğazını temizliyorsun ve sırtını düzeltiyorsun. İyiyim, her şey yolunda. Her şey yolunda mı? Hadi ama burada kafanda bir çuval oturuyor olsaydım yine de senden bir sorun olduğunu anlardım. Bak ben de hoşlanıyorum. Kendi ayrılmaya karar vermesi çok yazık. Sen gitmez miydin böyle bir tavırdan sonra? Bayıldığımdan değil ama dürüst olmak gerekirse o fotoğraf çekimi sırasında bir balığı izlemek bile daha ilginç olurdu. Kaşlarını çatıyor ve iç çekiyor. Sadece yanlış anlaşıldı. O artık burada değil, rol yapmana gerek yok. Onun hakkında gerçekten ne düşündüğünü söyleyebilirsin. Yani çoğu insandan daha iyisin. Yüzü parladı. Gülümseyerek kafanı sallıyorsun ve arkana yaslanıyorsun. Kendi havuza bakıyor, sonra sana dönüyor. Ne zamandır barmenlik yapıyorsun? Birkaç yıldır. Üniversiteyi bıraktım ve bir kafede çalışmaya başlamadan önce birkaç işte çalıştım. Ne okudun? Tiyatro sanatları. İstiyorum her şey istediğim gibi olsun. Ay ne alaka Jule yani alt tarafı iki tane falan şey yaptım yani hemen Jule'la bir ilişki yok falan ya. Düşünceli ve huzursuz bir halde pencereden uzaklaşıyorsun. Kafamı dağıtmaya ihtiyacım var. Belki yüzmek yardımcı olur.
Merdivenlerden parmak uçlarıyla inip balo salonundan havuza çıkıyorsun. Akşam esintisi havayı serinletiyor ama yine de biraz yüzmeye karar veriyorsun. Ses çıkarmamaya çalışarak kendini yavaşça suya bırakıyorsun. Taze su hala günün sıcaklığını koruyor. Suyun altına dalıyorsun ve sessizce yüzüyorsun. Burada ben kısa saç almak istiyorum. Birkaç turdan sonra cam yüzeyden kalkıp dibe dalıyorsun. Kulaklarındaki su basıncı tüm sesleri ve düşünceleri bastırıyor. Ama aniden suyun üzerinde bir hareket fark ettiğinde hızla yüzeye doğru yüzüyorsun. Bakalım kim? Seçebiliyormuşum. Tamam, seçiyorum doğru. Beni seçelim çünkü ben rotasındayım şu an. İki yana. Sana şaşkınlıkla bakıyor. Elindeki katlanmış havluyla oynuyor ve neredeyse düşürüyor. Buraya nasıl geldin? Gülümsemeden edemiyorsun. Yanlışlıkla onu korkuttun. Sana söylemediler mi? Aslında ben bir deniz kızıyım. Hayır, onlar bunu söylemediler. <laughs> Rahatlıyor ve yaklaşıyor. Burada yalnız olacağımı düşünmüştüm. Yalnız kalmak ister misin? Diz çöküp havuzun kenarına oturuyor. Hayır, sadece sokağa çıkma yasağından sonra seni burada gördüğüme şaşırdım. Bu kural senin için de geçerli. Bir saniye bekle. Sudan çıkıp yanına oturuyorsun. Sana gülümsüyor. Bu benim için önemli. Üşüyor musun? İşte havlunu al. Havluyu açıyor ve omuzlarınıza sarıyor. Pamuk yumuşakça tenine dokunuyor ve ellerinin yakınlığı samimiyet yaratıyor. Gerek olmamasına rağmen havluyu düzeltiyor. Ben yukarı bakıyor. Biz birbirinize sadece bir saniye bakıyorsunuz ama o saniye yeterli oluyor.
Ön tarafta güvenlik kameraları. Gergin bir şekilde yutkunuyorsun ve bana dönüyorsun. Sanırım artık geri dönme zamanım geldi. Havlunu çıkarıp geri vermeye çalışıyorsun. Bırak, havlunu orada değil mi alabilirim? Bir süre daha ona bakıp gülümsüyorsun. Teşekkürler Ben. İyi geceler. İyi geceler Kiana. Evlenmek istediğimiz kişiyi zar zor görüyoruz. En azından ilişkiniz biraz ilerleme kaydediyor. Merhaba, nasılsın? Ama hala buradasın. Tüm bu kabus hala devam ediyor. Bu yüzden hala buradayım. Sana bir şey sorabilir miyim? Mesela işi bırakmak üzere olduğunu biliyorum ama bana bu işe nasıl girebileceğime dair bazı ipuçları verir misin? Herkes yerlerine otursun. Çekim hazırız. Sana doğru geliyor. Keanu, lütfen meslektaşlarına katılır mısın? Sonuncu bir dakika. Sezon sonuna kadar çalış, sonra konuşuruz, sonra her şeyi tartışırız. Liza seninle daha detaylı konuşacak. Konuşmanın geri kalanı yarışmacıların gevezelikleriyle boğuluyor. Beni şaşırtıyor ama tabii ki doğudan gelen biriyle her gün tanışmıyoruz. Merhaba. Mısırlı olduğunu biliyor muydun? Bakıyorsun ve kafanı sallıyorsun. Hayır, bilmiyordum. Ve akşam yemeğinde taksi şoförüyle ilgili bir şeyler söyledin. Babam Mısır'da taksi şoförü olarak mı çalışıyordu? Çekimler başlamadan önce Evan'ın emir vermek için geldiğinde hala sohbet ediyorsunuz. Ben ortaya çıkıyor ve el sallıyor. Sinyal verildiğinde alan sizin tezahüratlarınız ve canlı selamlarınızla doluyor. Ne kadar sıcak bir karşılama. Buluştuğunuza memnun musunuz? Herkese merhaba. Vay canına, bu enerji böyle. Neden? Gülümsüyor ve başını sallıyor ama endişeli görünüyor. Ardından gözlerini açıyor. Şimdi niye biri böyle yapıyor? Havuz kenarında buluşmayı düşünüyor. Kulüp binasında kostümler sizi bekliyor ama önce takımlara ayrılmanız gerekiyor. Hepiniz birbirinize bakıyorsunuz.
Yeni bir oyuncu geldi yani. Evet arkadaşlar, bu bölümde böyleydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.